Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. 352. sorudayız. Yıkanıp kefenlendikten sonra cenazenin yüzünü açıp bakmak caiz midir? Cenaze yıkanıp kefenlendikten sonra yüzünün açılarak yakınlarının ve dostlarının ona son kez bakmaları veya öpmeleri caizdir. Nitekim Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Osman bin Maz'un radıyallahu anh ve oğlu İbrahim vefat ettiğinde böyle yaptığı bilinmektedir. Aynı şekilde Hazreti Peygamber vefat ettiğinde Hazreti Bekir'in radıyallahu anh da onun yüzünden örtüyü kaldırdığı, sonra da üzerine kapanıp iki kaşın arasını hürmetle öptüğü ve ağlamaya başladığı hadis kaynaklarında nakledilmektedir. Kadın cenazenin yüzüne mahremi olan erkeklerle kadınların bakmaları caiz ise de mahremi olmayan erkeklerin herhangi bir zaruret bulunmadıkça bakmaları mekruh görülmüştür. Erkek cenazenin yüzüne kadınların bakmasında bir sakınca yoktur.